Aşağıda biraz çeperden dışarıya attım orada. O yan tarafta var, onları götür.
Şeyini fişini çıkarttın mı bunu sen? Ha?
Hı hı.
Efendim.
Çıkarttım.
Tamam abla da şöyle bir saat, bir buçuk saatimi dur abla. Tamam.
Büyük bir şey.
Hı.
Çaktı ya geliştirdi.
Hı.
Yok daha kalmış.
Hı.
Neden ama bilmiyorum. Ha, dura dura şey yaptıysa anlamadım. Daha da bıraktı. Şimdi kırılmamış olsa içinden eti biraz şey Bir şey kırılmalar yok ya o zaman.
Yok,
Daha iyi olur.
Taktığınız takdirde makineniz pasa yapmaz, ip kopartmaz.
Da zannederse dedim doktora gelmişti. Onun için gelemedim. Bismillahirrahmanirrahim. Ustam, makinem arızalıydı, bakabilir misin?
Buyur abla. Bakarız tabii ki.
Heh.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol.
Tamam, makinenizin içinde bir tane dişli var. Dişliniz kırıldığı için şurada alt göbeğe çevirmiyor bak. Normalde burası çevrilmesi lazım.
He.
Bunu çevirdiğiniz zaman altı da dönmesi lazım. Burada dişli kırıldığı için o parça dönmüyor. Bu sefer iğneye vuruyor. Almıyor ipi, dikmiyor. Yapmadığı zaman ya altına ipi verir ya üstüne. Şu anda gayet güzel dikiş.
Hmm.
Siz kendiniz kontrol edebilirsiniz.
İşte ne bileyim, yediden sonra olsa olur. Akşam namazından sonra.
Evet, tamam.
He, namazdan sonra.
Tamam. Bu küçük mü? Bu mu küçük değil mi?
Siz de
Dikişi falan gayet güzel. İp takmasına dikkat edin. Sadece o kadar.
Ya
Ama ayakta çevirsem daha iyi olur. Kayıştaki.
Benimkiler ben
Şimdi diyor diye ki benim yeni
Ondan da diyorum.
Bir türlü inmeyemez ki bir şey. Tek tek o tarafa bir şey.
Boşluk gibi bir yer var. Oraya bazen kumaş nasıl bir şeyse takılı kalıyor ve çıkmıyor.
Hı hı.
Yani orası bir... Hatice Yalçınkaya. Dikiş hocalığı yapıyorum halk eğitimin bünyesinde. Burada makinaları tabii ki gelen öğrencilerim hani dikişte problem yaşamasınlar diye ufak tefek arızalarımız meydana geliyor ve bu arızaları gidermesi için Samsunlu ustamız, Ekrem ustamız geliyor. Sağ olsun tamir ediyor. Bizim de tabii sorunlarımız ortadan kalkmış oluyor. Daha bir aktif bir şekilde çalışmalarımız oluyor ve daha verimli çalışmalarımız oluyor. Bunlar genelde kırk elli senelik makina, hani kara kafa deniliyor bu makinalara. Yani bunları benim kendi makinalarım, öğrencilerimin getirmiş olduğu makinalar var. Dikiminde ya boncuklama oluyor, ya atlama oluyor, ya iğne kırıyor, iplik kırıyor. Yani bu tar- bu tarz hani sorunlarımız oluyor. Kendimiz de zaman zaman tabii ki bunları tamir edebiliyoruz. Fakat yani tamir edemediğimiz zamanlarda da sağ olsun Samsunlu Ekrem ustamız gelip kendisi tamir edebiliyor.
La ilahe.
Burada bir kalabalık vardı da.
On kişi vardı.
Burada mı?
Adım Ekrem Usta, Samsunluyum. bin dokuz yüz seksen iki yılında bu mesleğe İstanbul'da dikimden başlayarak yirmi sene aradan sonra tekrar memleketime döndüm ve kendi Karadeniz bölgesi ve Doğu'ya hizmet için dikiş makinesi tamirlerini yapmaya başladım. yirmi sene bu eğitim, yani dikiş konusunda bilgi aldım. Daha sonra da makine tamirine döndükten sonra aşağı yukarı bir otuz seneyi de böyle tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi esnaflarımızda, e, halk eğitimlerinde, hocalarımızda telefon numaram olduğu için beni arıyorlar ve ben gün veriyorum. Ayın belirli bir günü orada olup onların işini e, görmeye çalışıyorum, yardımcı oluyorum. Ve e, sadece Samsun'dan Kars arasındaki bütün bölgelere ben bakıyorum. Aşağı yukarı yüz seksen senelik bir makineyle e, rastladım ve daha sonrası altmış senelik makinelerle büyüklerimizin çeyizlik makinesi olarak da bilinir ve onların bakımını, tamirini yapıyorum. Bu makinelerde genelde arıza e, yağlama konusunda yağ kaldığı için paslanma durumu oluyor, ip toplama, başka da bir şey olmuyor. Yapıldıktan sonra, bakımı yapıldıktan sonra belirli bir vaziyette aşağı yukarı bir yüz sene daha bu makinelerin çalışacağını biliyorum. Çırak yetiştiremiyoruz çünkü gençlerimiz artık e, okul ve e, bu okullardan dolayı boşta olanlar da zaten e, elektronik e, sistemine geçtiler. Onların bilgisini alıyorlar. Onlara eğilimleri daha fazla ama mekanik olarak hiç kimsenin ilgisi yok. O yüzden bu mesleğin son temsilcisiyiz diyebilirim.
Hocam şurada size, size ait.